Merhaba arkadaşlar, bugün Modern Combat beşin yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Ee, video çekmeye çok oldu. Ben de kendimi yani geliştirmeye karar verdim. Şöyle bir kişilik yaptım kendime. Bayağı da silah elde ettim. Her zamanki gibi çok oyunculu savaşlarda oynayacağız. Bayağı da lig yükseldik. Asker liginden, pardon, e, altın lige yükseldik asker liginden. Asker ligi yazdığına bakmayın. Biz altın ligde, lig, ligdeyiz aslında. Arkadaşlar, oyunumuza başlamadan önce size bir şey duyurmak istiyorum. Biliyorum ee, dediniz neden hiç video gelmedi bilmem ne. Fırsat bulamadım arkadaşlar. Ee, böyle hiç oynama fırsatı bulamadım. Ya da video çekme fırsatı. Çok oynadım. Ee, çok oynadım. Hatta kendimi çok geliştirdim dediğim gibi. Ee, oyun e, serinin ilk başından beri, yani serinin ilk bölümünden dediğim gibi grafikleri gerçekten şimdi kıymetini anlamaya başladım. Hatta direkt başlayalım biz. Hatta silahımız da bir ah ya. Arkadaşlar, biz de yeni bir bomba stili almıştık. Adı da Flash, yani görüntüyü zorlaştırıyor. Nasıl öldürüyorsun sen herkesi? Of ya. Nasıl ölüyoruz ya? Neyse. Devam edelim. Biz ona bulaşmayalım. Neyse kalsın. Bir de bana ne dersini versen de aynen vereceğim onun dersini. Şöyle iyice bir dersini verelim de sonra bizi uğraşamayacağını öğrensin. Tamam, öldürdük, tamam.
Ya nasıl ya, bizim silahımız ondan daha tecrübeli ama nedense arkadaşlar arkada e, televizyon sesi gelebilir ama özür dilerim. Yine de biz onu da bir iptal edelim. O da buradaymış. Bu güzelmiş. Arkadaşlar bir silahın nasıl alındığına dair e, yani silah alınmıyormuş arkadaşlar. Nasıl oluyormuş biliyor musunuz? Ee, yani düşmanına yeterince yaklaştığınız zaman şurada bir silah simgesi beliriyormuş. Ee, oraya dokunduğunuzda otomatik olarak zaten direkt adamı bıçaklıyormuş. Ah ya, öldük. Neyse. Arkadaşlar aslında ben e, bunun ikinci bölümünü çekmiştim. Biraz on beş dakikadan fazla oynamışım. on beş dakikadan fazla oynayınca e, YouTube kabul etmiyor yani. Yüklemeyi kabul etmiyor. Aslında ben e, ikinci bölümünü çekmiştim o. Aa, mesela bak öldürdü bizi. Nereden geldin sen, daha sen ya? Nereden ya? Biz bunu öldürelim. Gel, gel neredesin? Gitmiş mi? Gittiysen neredesin? Bak. O lag var. Çok lag var. Biz öleceğiz kesin ha. Kesin öleceğiz. O tamam öldürmüş. Çünkü çok lag vardı. Neyse. Devam edelim. Sen nasıl görünmez oluyorsun? Aa, gördünüz mü arkadaşlar, çok lag var.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ah be. Nasıl yakalıyor ya? Aa, o nasıl? Neyse. Şuradan. Oh, bak bu arkadaşlar böyle silahlar süper. Bakalım. Hayır, şu tarafa gidelim. Arkadaşlar böyle e, tecrübeleriniz, hani istekleriniz olursa bana söyleyebilirsiniz. Ben istediğiniz gibi yani yerine getiririm. Sorun değil. Tamam. İntikam almışız. Adem'i bize, o bizi öldürmüştü. Biz pusalım bir yere de nereye? Süre bitmek üzere. Neredesiniz? Tamam, öldü. Kazandık mı? Kazanamadık galiba. Olsun arkadaşlar, bir daha oynarız. Ama yine de e, yani çatışma paketini aldık. E, sorun değil. Şimdi buradan direkt çıkalım. Çünkü çatışma paketinde ne var çok merak ediyorum. İnşallah yüklerimi internette benim Allah düzgün çekerse. Hah, tamam. Hmm, tamam. Gerek. Şuradan bakalım ne, ne var ne yok. Tamam. Neler çıktı. Tek tek açalım. Şöyle hepsini birden aç açmayalım. Tamam, güzel. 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 Evet. Tamam. Bu kadar. Tamam.
Arkadaşlar değişik bir silah alalım. Hangisini alalım? Bunu alalım. Şöyle şuradan şunu seçelim. Şunu da ekleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı geliştirdim kendimi. Yani önceki videoyu izleyip farkı görebilirsiniz. Tabi izlemek isterseniz bu videodan sonra. Arkadaşlar on beş dakikamızın sonuna ulaşmadan hemen bir tane daha savaş yapalım. Sonra videomuzu sonlandırabiliriz. Bayrağı ele geçir çatılardayız. Takım arkadaşım bayrağı ele geçirerek. Ha, anladım, tamam. Diyor arkadaşlar böyle iki üç tane bayrak oluyor. E, onları ele geçirmeye, yani takımı ele geçirmeye çalışıyoruz. Ama e, onları da korumaya çalışıyoruz. Ben hep korumaya çalışıyorum. Ben yani ileri gitmiyorum fazla. Direkt korumadayım ben. O yüzden yani bir sıkıntı yaşamam. Hiç ölmem desem yani yeridir. Gelip yani bazen gezdiğimde ölebiliyorum. Neyse biz yine de dolaşalım. Tamam. Ah, oldu. Oyun durdu galiba. O ne oldu? Arkadaşlar durun. beş dakika ben şunu şuradan sileyim. Yeniden girelim. Tamam. Arkadaşlar bu arada dört dakikamız kaldı. Galiba oyunu yani videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar bizden yani benden bugünlük bu kadar. Yepyeni Modern Combat videolarıyla yeniden karşınızda olacağım. İyi günler dilerim.